Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Normal bir video. Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar buldum içeriye. Aklıma geldi de yapıyorum. Her gün alıştırma yaptığım bir şey. Arkadaşım Brawler doğru. Nereye gitsin bize ne umurumda değil. Ortak klandan ayrıldı arkadaşlar. Biz bir şey demiyoruz. Diğer kulübe gelmeyi unutmayın. Morty bir kulüp arkadaşlar. Belki buna vs atarız. Piper var mı? Arkadaşımın var. Biraz arkadaşlar. Heh. Piper vs. Tamam. Evet arkadaşlar. Yapıyor. Heh, yaptı. Belki videodayım yazayım. Tamam yazdı ya. Koskoca 30 abone yakın bir adam var burada. Hı. Arkadaşlar benden iyi oynayabilir yani. Benden büyük. Böyle bir 5 ay falan. Arkadaşlar da videoyu beğenin yazmış. Hadi hazır ver. Bir kere atarız arkadaşlar. Zaten bir 2-2 desek 4 dakika 6 dakika yani 8 dakika falan olur zaten. Bir iki atarız bırakırız arkadaşlar. Piper vs atmak isteyen yorumlara yazsın. Bu arada. Ah be. Güzel oynuyor arkadaşlar yani benden. Arkadaşlar bir dediğim gibi 5 ay falan büyük. Güzel de oynayabilir, kötü de. Hop. Ben de fazla noob oynuyorum ya. Noob oynuyorum abi ya. Normalde arkadaşlar ben video dışı kötü oynardım. Bugün güzel oynuyorum. Ay kötü oynuyorum. Güzel oynuyorum ben işte. Tam atladığı yere. Önce ben keseceğim. Önce ben keseceğim. Demiş arkadaşlar şimdi pusacağım bakın. Tek çare pusmak. <laughs> Arkadaşlar o gelecek. Ben de ona iki tane vuracağım. Vuran daha iyi vuran bir karakter olduğu için Piper. Hop hop hop. Ah be! Ah! Şeyim gitmedi. Dürbün. Ay dürbün diyorum. Güdümlü mermi. Atladım öğrenecek. O yüzden bir şey demeyeceğim. Hop hop. Ah! Kestim onu. Anlaşma yapmadık bu arada arkadaşlar. Yoksa ben video içeri biliyordum. Ah. Hop. Bom. Hayır. Nubodi salam. Selam. Şuraya geçeceğim. Bu benim diğer tarafta olduğumu sanacak. Psikolojik baskı yapıyorum. Yakındayım. Ve bitti. Son saniye. Abone, abone, abone. Ha, abone olun diyor. Laz kim? Oo, gerçek Laz mı? Oo. Bu akşam bu benim ikinci çektiğim video. Karakterlerime bakabilirsiniz. Söylüyorum Shelly, Pam. Öyle yani. Spike var. Çıkaramadığım tek 10 karakter var. İstediğin karakter almak var. Almak var. 3 nokta koyalım. Hadi ben Piper, size Piper Mike. Ha rüyamda. Ok yazmış. Arkadaşlar istediğimiz karakteri almak olduğu için ben bir 8 bit alayım. Yani 8 bit diyorum. Tarz. Arkadaşlar ya. Tamam hadi. Kaya Savaşı.
Botları kapatın. Botları kapatın yazdım. Kapatmışlar. Ben yazana kadar yazdım. Zaten kapatmışlar. Arkadaşlar ya keşke 8 bütün şey özelliği devam etse. Anladınız siz. Oo Colette. Lan dur. Bu arada arkadaşlar parayla almadı. Biriktirmiş arkadaşlar, helal olsun. Ben bile biriktiremem. Hop. Tamam tamam öldürme. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Arkadaşlar. Colette dedim ben size. Colette güzel. Bir bakalım. Bakalım. Neredeler? Oo! Laf varmış. Şurada şurada aşağıda. Oradan çıkarsan hani yedi. Evet. Çünkü alır Laz kadar. İlk de Laz'a. Yakından güzel vuruyor artık ya, 1900 ne? Uf. Hayır. Ulti boşa gitti. Ulti boşa gitti. Yoksa da boşa gitti. Bizim adamlar yandı. O Laz aldı. Video bitti yazalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.